Dünya, duyu organlarımız sayesinde keşfedilir. Görmek, duymak, tatmak, koklamak ve dokunmak. Bunların hepsi vücudumuzun bize sunduğu harika birer yetenek. Bu göz. Gözler renkleri ve şekilleri fark etmemizi sağlar. Parlak yıldızlar, mavi gökyüzü ya da ay. Görmek, dünyayı anlamanın en önemli yollarından biridir. Bu burun. Kokular her yerde. Çiçeklerin mis gibi kokusu, taze pişmiş ekmek kokusu. Ama her koku güzel değildir. Burnumuz hoş kokuları da kötü kokuları da ayırt etmemize yardımcı olur. Bu kulak. Sesler dünyayı anlamamızın başka bir yolu. Şarkılar, kuşların cıvıltısı, rüzgarın uğultusu. Tüm bunları kulaklarımızla duyarız. Müzik, işitme duyusunun en keyifli armağanlarından biri. Bu dil. Bir dilim portakalın ekşiliğini, dondurmanın tatlı serinliğini. Tat alma duyusu lezzetleri keşfetmemizi sağlar. Her yudumda dilimiz farklı tatları hisseder. Bu el. Yumuşak bir battaniye, sıcak bir fincan ya da sert bir taş. Ellerimizle dokunarak hissederiz. Sıcak mı, soğuk mu, pürüzlü mü, kaygan mı? Dokunma duyusu dünyayla temas kurmanın yollarından biridir. Göz, kulak, burun, dil ve eller. Görmek, duymak, koklamak, tatmak ve dokunmak. Her biri dünyayı keşfetmenin ayrı bir yolu. Duyu organları hayatı anlamamızı sağlar.